Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir pubg Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar size canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekranın başta görmüş olduğunuz gibi pubg Mobile üç nokta iki güncellemesinin en ince açısına kadar bakacağız. Oyunumuza neler ekleniyor şu anda görmüş olduğunuz gibi ufak bir tane robot var ya, bakalım bu oyunumuzda başka ne tür bir güncellikler eklenmiş, hep beraber birazdan bakacağız.
Tamam.
Eğer bu tarzda videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle elli altmış like bekliyoruz. Yani atabildiğiniz kadar like atarsanız canınızı yerim ve kanalımıza hala abone değilseniz hemen kanala abone olup zillerden tümünü aktif hale getirmeyi mutlaka unutmayalım. Ve bu akşam yirmi üç sıfırda U C ödülü canlı yayınımız var. Kaçırmamak için abone olup zillerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmayın.
Anlaşıldı hocam.
O zaman sizleri daha fazla belirtmek istemiyoruz. Bu güncellemeler nelermiş? Bu güncellemeyle beraber oyunumuza neler eklenmiş? Hep beraber detaylı bir şekilde incelemeye başlıyoruz. Oo agam robot var ha.
Allah Allah.
Bir saniye, ne yapıyor bu? Lan oğlum buradan zıplayacak mı yukarıdan? Ha bomba attı. Ben direkt üstüne zıplayacak zannettim.
Roket atıyor.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel. Ve abi oyun gerçekten Star Wars'a benzemiş. Aşağıda bir de nerelerde modlar var acaba? Mod yerleri var mı? Aynen şu mavide görmüş olduğunuz yerler büyük ihtimalle mod bölgeleri. Ve helikopter var. Helikopteri kullanabilecek miyiz acaba? Ben onu çok merak ettim. Şu an ne oluyor? Kendi kendine mi bu kaldıracak o?
Ne bileyim.
Şaka mı?
Evet, kendi kendini kaldırma var.
Hadi be. Oo, çok güzel. Şöyle bir şey olacak. Kart, bir tane kart var. O kartı bulduğunuz takdirde veyahut herkese otomatik olarak verecek diye tahmin ediyoruz. Büyük ihtimalle öyle olmayacaktır. Ya da droplardan çıkan şeylerdir. Öyle naklandığınızda kendinizi kaldırabileceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Buna da iki kişi binebiliyor.
Hem zıplaması güzel, hem roket alması da çok güzel. Aşırı güzel ya. Bir şey söyleyeyim mi? Evin arkasındaki adam pusanlara doğru hemen bu füzeleri bir yolluyorsun. Adam paramparça oluyor.
Tabii efendim.
En fazla ne kadar zıplayabiliyor? Ben onu çok merak ediyorum ya.
Değildir, çok fazla zıplamıyordur.
Bilmiyorum. Keşke böyle çok fazla bir şey olsa ya. Üstüne bir de aa.
Aa bak bu kadar.
Yani o kadar ben yükseğe çok zıpladığını fark etmedim ya. Biraz da yükseğe zıplasaydı daha güzel olurdu. İlerleyen zamanlarda belki hasarları da yükseltilebilir. Üstüne belki yine bir zıplaması da daha güzel olabilir diye tahmin ediyorum ben. Bakalım ne olacak şimdi. Haritada kırmızı bölgeler var. Bu kırmızı bölgeler ve mavi bölgeler ne işe yarıyor acaba? Ben çok merak ettim ya. İlk önce inşallah kırmızıya gidersin çünkü yakın olduğu için. Aynen. İlk önce kırmızı bölgeye gidecek. Canlama kartları nasıl olacak? Mavi bölgede mi alacağız? Kırmızı bölgede mi alacağız?
Robotlar var.
Olabilir. Bak burası mod bölgesi.
Aa yok, sağda var. Aynen sağda da var.
Kırmızı olanlar. Aynen bak burası çok güzel olmuş bak. Bir de yüz yirmi F P S olacak bu oyunun bazı cihazlar. Onlar nasıl olacak acaba? Hangi cihazlar olacak? Onun daha kesin bilgisi daha elimiz, elimize geçmedi. Bu tepede istediğiniz kadar lootlanabiliyorsunuz. Bayağı bir lootlar da varmış yalnız var ya. Gerçekten çok güzelmiş. O ne be? Hadi be elektrik. Aha ne yaptı? Oğlum ne yapıyorsun lan? Bu ne? Ne yapıyorsun lan?
Bir şey inşa ediyoruz büyük ihtimalle.
Anasının
Oğlum oha fırlattı. Acaba rakiplerimiz onu fırlatabiliyoruz mu?
Ebelik.
Keşke öyle bir şey olsa. Sadece bu böyleyse olmaz. Bir de yeni bir tane bir şey gördüm orada, farklı bir şeydi. Ama bak sağda robotlar var. Robotlar olacak. Burası nasıl bir şey? Tam burada zaten. Aa bak.
Bu büyük Büyük ihtimalle şey yapıyor bize.
Bak aynen bak şey eline şey aldı bak gördüğünüz seniz.
Evet gördüm.
Hemen o kaldırma şeysini aldı eğer baydığınızda hemen şurada görüyorsunuz. Orada naklandığınız anda herhalde sadece modda, hani başka bir yerde çıkıyor mu veya başka bir yerlerden bulabilecek misiniz onu bilmiyorum. Drop'tan çıkıyor mu acaba onu da çok merak ediyorum tabii ki de. Ama sadece büyük ihtimalle modda bulabileceksiniz galiba.
Şurada iki tane robot var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Burada sadece iki tane robot var. Belki üçe dörde yine çıkar ama bilmiyorum. Belki teke de düşebilir. Beta testi olduğu için yeni süreklilikten değişebilir tabii ki de. Driver abi bir şey söyleyeyim mi? Robotun olması gerçekten çok güzel olmuş ya.
Aynen.
Bir de hasarı kaç acaba? Hani kaç hasarda düşecek?
Şimdi göreceğiz.
Bombalamaya başlattı. Çok hasar vermiyor galiba oğlum. Hasar vermedi.
Evet çok hasar vermiyor.
Aynen bu ayarlanır aga. Bence tek atması lazım. Üstüne bütün roketleri yerse bence. Yani benim tahminim öyle olması daha güzel. Ya da belki ya da beta testi olduğu için ölmüyor da olabilir. Bu normal. Çünkü beta testi daha test aşamasında ezebiliyor rakiplerimiz. O bir sıkıntı değil. Abi zıplaması aynen hızlı gidiyor da zıplaması biraz daha geliştirebilir bence.
Hızlı gidiyor. Okey.
Acaba bir de kaç mermiye patlayacak bu? Ben onu çok merak ediyorum. Bayağı bir can götürecek mi? Veya öndeki cam gibi bir kalkan varsa önümüzde o kalkandan hasar yiyeceğiz mi? Ya da cam patlayacak mı?
Ondan hasar yiyoruz.
Ya hayır, o demek istediğim şey mesela hasar yiyoruz da mesela önünde bir koruyucu cam vardır.
Üstünden.
O koruyucu cam patladıktan sonra hasar yememiz gerekir bence diye tahmin ettim yani. Burada da yine şeyleri bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem kırmızı bölgede hem mavi bölgede bunları bulabiliyorsunuz. Bunun olması gerçekten çok güzel olmuş. Canlama kartları acaba?
Yalnızca bir tane alabiliyorsun.
Aynen öyle yani zaten bir tane alırsın, en mantıklısı olan odur zaten de.
Hayır, takım arkadaşlarına falan girersen.
He tabii canım o şeyde.
Ona da toplayayım diye.
Yani.
Beyin bedava.
Onu ne yapar onu bilmiyorum. Ama ben canlama kartları merak ettim ya. O canlama kartını kırmızı ve mavi bölgelerden hangisini bulacak? Ya da ikisi bir arasında olmaması lazım. Büyük ihtimalle kırmızı bölgede verir. Mavi bölgeyi vermez. Burada bir şey yapılıyor. Aa bu asansör mü? Aynen bak asansör. Bak asansör özelliği güzel olmuş. Ama rakiplerimiz burada pusuyorsa artık ayva yediniz gençler. Buna da yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Yalnız çok şey çıkıyor yalnız. Aha yeni bir tabanca var bu arada. Bu ne? Aha fişek buldu. Çok farklı bir şey aldı.
Bu büyük ihtimalle çağırma gibi bir şey. Kalp vardı çünkü yanında.
Hadi be.
Evet.
Allah Allah. Ne olacak acaba? Çok merak ettim. Fişek gibi ama.
Bak eline alsın. Ay evet, fişek gibi.
Çok güzel. Bak helikopter var. Helikopteri bilip alana gidebileceğiz mi? Çok güzel olur.
Arkadaşını çağırma olabilir büyük ihtimalle bu.
Çok da güzel olur. Ne yapacak? Al, aha. Bindi şu an. Sürülebiliyor mu? Hadi be. Sürülebiliyor. Ay. Aga bir şey söyleyeyim mi? Eğer helikopter varsa roket atma özelliği de gelmesi lazım bence. Çünkü bu helikopteri nereye düşüreceğiz abi?
Ne bileyim
Planör gibi mermiye direkt kolay bitiyordur bu.
Buradan hızlı bir şey. Yani o zaman öyle de olması lazım. Yani ya roket getirecekler ya da burada bir planör gibi hasar verdiğimizde şey olacak. Şu an ne yaptı? Fişeği aldı. Fırlattı.
Evet bak benim dediğim gibi.
Aynen arkadaşını kaldırabiliyorsunuz.
Kalp var çünkü gördün değil mi? Aynen. Arkadaşını kaldırma bu.
Abi çok güzelmiş bu arada. O zaman kaldırmalar mı bitecek? Ya da kaldırmalar olup başka bir şey mi olacak? Büyük ihtimalle bu moddaki gibi olacak. Bu modda şey olursanız iki tane doğabileceksiniz galiba.
Zaten üstünde de yazıyormuş.
Şu an oynadığım moddan bence bin kat daha güzel bence abi. Benim çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi şunların hasarları, robotun hasarı yükseltilmesi lazım.
Yüksekliği biraz daha yüksek olması lazım gibi düşünüyorum ben. Çünkü öyle daha güzel olacak. Şu an kendisini öldürür zaten kendisini kaldırabiliyor. Şu an test etmeye çalışıyor. Onu ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım. Büyük ihtimalle test etmeye çalışacak. Ama şu an bir şey yok. Büyük ihtimalle zaten şeyde olduğu için, beta'da olduğu için tam ayarlamalar yapılamadı. Aynen öyle. Beta'da olduğu için bu da en yakın sürede çözülecektir zaten. Mod ne zaman geleceğine dair tek bir bilgimiz yok ama Mayıs'ın on beşi veya on iki sırasında bir gidip geliyor diye tahminler söz konusu. Haberiniz olsun gençler. Ama mod gerçekten çok hoşuma gitti benim. Umarım sizin de mod hoşunuza gitmiştir. Oğlum abi jetpack var. Bir şey diyeceğim. Oyun gerçekten çok güzel oluyor. Kanca üstümünü görecek ama bayağı güzel olacak. Çok eğleneceğiz. Burada bir tane şöyle bir drop gibi bir materyal var. Bu materyaller hani şu anki oyunumuzda mağara gibi bir yer var ya. Haritada belli bir bölgelerde olacağını ben tahmin ediyorum. Yani öyle bir duyumlar almıştım da bakalım ne olacak. Bayağı bir güzel olacak oyun bence. Jetpack alıp acaba kaç metre yüksekliğe çıkacağız? Bakalım ne olacak? Üstünde adam vurabilecek miyiz acaba? Onlar da nasıl olacak acaba? Şu an deniyor mu? Aynen deniyor. Kullanma süresi iyi, biraz kısıtlaması güzel. Hızı nasıl? Hızı bu kadar mı? Hızı bu kadar değildir herhalde ya. Hızı bu kadar mı ya cidden? Yoksa biraz yavaş yavaş, ha yavaş yavaş hızlanıyor. Oha, turbosunu da açtı. Bir şey diyeceğim. Alan etmek için birebir abi. Mükemmel bir şey söyleyeyim mi? Bayağı güzel olmuş. Yemin ediyorum kanca görevini üstlenecek bu. Üstündeyken bir de silah kullanabilsek muazzam bir şey olur ya. Üstündeyken üstünde A V M atıyorsunuz. Haritada belli bir bölgelerde sarı bir tane bölge var. O bölgelere giderek bunlara sahip olabileceksiniz. Beta testinde olduğu için yine değişiklikler olabilir mi? Olabilir. İlerleyen zamanlarda onu da göreceğiz. Burada kendinizi zaten nakliyken kaldırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Denize de kaldırabiliyorsunuz. Bunu mutlaka unutmayın. Gerçekten çok modlu beğendim ben. Çok şahane bir mod olmuş. Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor olacak.
Aynen.
Umarım sizler de bu modu beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle elli, altmış, yetmiş, seksen yani atabildiğiniz kadar like atarsınız. Gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Ve kanalımıza hala abone değilseniz hemen kanala abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi unutmayalım.
Anlaşıldı hocam.
Ve bu arada hazır unutmamazken bu akşam yirmi üç sıfırda yayındayız. Sizlerle U C ödüllü V S'ler atıyoruz. Yayını kaçırmamak için abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi mutlaka unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.